Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tamam, isteğiniz üzerine Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı anlatıyoruz. Kısa kısa anlatacağız, tamam, fazla uzatmayacağız. Böyle bölümler halinde inşallah Hazreti Yusuf'un hayatını anlatmaya çalışacağız. Tamam. Evvela Hazreti Yusuf Aleyhisselam Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın oğludur. Babası Hazreti Yakup Aleyhisselam da peygamberdir. O kimin oğludur? O da İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İshak Aleyhisselam'ın oğludur. Hazreti İshak Aleyhisselam da aynı zamanda peygamberdir. Hazreti İshak Aleyhisselam kimdir? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. Ve kardeşi İsmail Aleyhisselam da aynı, hepsi peygamberdir. Yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam peygamberdir. Babası peygamberdir, dedesi peygamberdir. Dedesinin babası Hazreti İbrahim Aleyhisselam peygamberdir. Allah Azze ve Celle bu aileye böyle lütufta bulunmuş. Dededen toruna hepsi peygamber olarak gönderilmiş. Tamam. Hazreti Yakup Aleyhisselam Kenan yurdunda yaşıyor. Babası Hazreti İshak'ın memleketi olan Kenan yurdunda yaşıyor. Tabi orada e, insanlar tabi onu seviyor. Halkı onu çok seviyor. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın tabi on iki çocuğu var. Bu on iki çocuğundan tabi Yusuf Aleyhisselam da gelecek gördüğü için o, onu çok seviyor. Ee, tabi kardeşleri bu sevgiyi yanlış yorumluyorlar. O diğer kardeşleri, on kardeşi. Yusuf Aleyhisselam bir de küçük bir kardeşi var, Bünyamin diye. Ee, diğer annelerinden olmak üzere e, onda diğer kardeşleri, yani abileri var öyle diyelim. Büyük kardeşleri var. Tabi bunlar onu çekemiyorlar. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın sevgisini yanlış anlıyorlar. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı böyle yani sanki küçüktür diye, güzeldir diye sevdiğini zannediyorlar. Dolayısıyla ona karşı böyle bir maalesef e, böyle bir şeyleri var artık, nefretleri var diyelim. Bu nefretlerini körükleyen bir olay oluyor tabi. Yusuf Aleyhisselam rüyasında e, şey görüyor. İşte geceyle e, pardon e, güneşle e, ayın ve e, on bir yıldızın kendisine secde ettiğini görüyor. Tabi bunu babasına anlattığı zaman babası biliyor meseleyi. E, diyor senin şanın büyük olacak. Allah Azze ve Celle seni yüceltecek. Sana peygamberlik verecek. Sana rüya e, ilimlerini, yani rüyayı tabir etme ilmini verecek. Ama bu rüyanı tabi Hazreti Yakup Aleyhisselam çocuklarının onu kıskandığını, onu sevmediğini biliyor. Bir baba e, çocuklarını iyi tanır. Dolayısıyla ileride size nasip olsa inşallah büyüseniz, baba olduğunuzda çocuklarınızın davranışlarından onların e, nasıl olduğunu, neler düşündüğünü, niçin öyle davrandıklarını anlarsınız. Bir baba çocuklarının davranışlarını yani bilir, niçin yaptıklarını bilir. O yüzden o da hem bir peygamberdir hem de hakikaten akıllı bir insandır, bilgili bir insandır. Dolayısıyla çocuklarının, diğer oğullarının Yusuf Aleyhisselam'ı sevmediğini biliyor, kıskandığını biliyor. O yüzden de diyor ki bu rüyanı başka yerde anlatma. Kardeşlerine anlatma. Çünkü duyarlarsa kardeşlerin ne yapar? Sana kötülük yaparlar. Kıskançlıkları artar. Dolayısıyla sana kötülük yaparlar ama takdir ilahi onun rüyasını bir şekilde kardeşleri duyuyor. Kardeşleri duyunca ne oluyor bu sefer? Yusuf Aleyhisselam'ın imtihanı başlıyor. Peygamber olmak kolay değil. Yani peygamber olmak böyle imtihansız demek değildir. En büyük imtihanı, en acı imtihanı Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle peygamberler çeker. O yüzden Yusuf Aleyhisselam'ın imtihanı başlıyor. Abileri bunu duyunca, büyük kardeşleri bunu duyunca işte Yusuf Aleyhisselam böyle bir rüya görmüş. Onlar diyor güneş babamızdır, ay annemizdir. on bir yıldız da biz kardeşleriyiz. Demek biz ona secde ediyoruz. Neymiş? Demek ki bizim babamızdan kalacak şey o peygamberlik, o artık onlar şan şöhret gözüyle, dünyevi gözle bakıyorlar belki. O ona kalacak, biz bunu kabul edemeyiz diyorlar. Ne yapalım, ne edelim? Biz diyor Yusuf Aleyhisselam'a, yani Yusuf'a e, şey yapalım. Yani ona bir tuzak kurmamız lazım. Onu ortadan kaldırmamız lazım ki babamızın sevgisi e, bize kalsın. Onun ondan kalacak ne varsa, hem maddi hem manevi ne kalacaksa ona biz sahip olalım. E, Yusuf Aleyhisselam'a kalmasın diyor. Tabi diyorlar e, nasıl yapacağız? Tabi Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ı çok sevdiği için bu özelliklerinden dolayı, yani geleceğini Allah-u Teala'nın e, ona verdiği ilimle bildiği için onun üzerine titriyor. Titrediği için de yanından ayırmıyor. Hiçbir yere göndermiyor. Kardeşleri mesela çöllere, işte koyun otlatmaya, hayvan otlatmaya, bağ bahçe işlerine göndermiyor. Sürekli kendi yanında tutuyor. Ona da diyor ki biz ne yapacağız? Diyor, onu alıp öldüreceğiz diyor. Diyor büyük kardeşleri diyor ki onu öldürmeyin, bunu yapmayın. İlla yapacaksak ne yapalım ona? Onu bir kuyuya atalım veya işte bir kervana verelim, onu götürsün uzak yerlere. Böylece babamızın sevgisi bize yönelir diyor. Nasıl yapacağız diyor. Nasıl şey yapacağız? Ondan sonra işte biz götüreceğiz, yalandan bir koyun keseceğiz, elbisesini kana boyayacağız. İşte neymiş? Biz e, oynarken onu kurt yedi, parçaladı, biz yetişemedik diyeceğiz diye böyle kendilerine bir oyun kurguluyorlar. Böyle bir düzen, bir hile hurda düşünüyorlar. Tabii ediyorlar bizim babamız onu bizimle nasıl gönderecek şimdi? O önemli. İşte babaların yanına gidiyorlar. Niye Yusuf Aleyhisselam Yusuf'u bizimle göndermiyorsun? Hep onu yanında tutuyorsun. Belki sıkılıyor, evde seninle hep kalıyor. Yani gelsin bizimle, biz büyük abileriyiz, yani büyük kardeşleriyiz, abileriyiz. Bizimle gelsin çöle oynasın, zıplasın, kendine biraz hani günümüz tabiriyle biraz keyfine baksın gibi. Tabii O da diyor ki yani ben korkuyorum ki siz oyuna dalarsınız da onu kurt yer. Ben buranın kurtlarından korkuyorum diyor Yusuf Yakup Aleyhisselam. Onlar diyor biz bu kadar on kardeşken, bu kadar güçlüyken eğer e, bizim kardeşimizi kurt yiyecekse yani bize yazıklar olsun yani. Nasıl kardeşleriz o zaman? Biz onu koruruz. Güvence veriyorlar, söz veriyorlar. İşte onu sana sağlam getireceğiz diye. Yakup Aleyhisselam ikna ediyor. Tabi kader işleyeceği için, Allah'ın takdiri işleyeceği için Yakup Aleyhisselam da o anda ikna oluyor ve kardeş e, Yusuf'u kardeşleriyle beraber göndermeye razı oluyor.